Merhaba arkadaşlar. Bugün Furkan, Cüneyt ve Berk ile GTA oynayacağız.
Mete RP'si oldu.
Mükemmeldi.
Evet arkadaşlar.
Söylenecek laf kalmadı.
Bence bunun üzerine bitirek burada.
Artık herhalde dünyanın sonu alametlerinden önemli şeylerden bir tanesini yine görmüş bulunmaktayız.
<chuckles> Çok garipti bence.
İnsanlar sapıttı. Yani ne olduğu belli değil.
<chuckles>
İnsanlar çok bozdu.
Bozdu bence de.
Eskiden...
Oğlum sen yapıyorsun Berk.
<laughs> Hayır ben yapmadım lan, Cüneyt yaptı.
Neyi yapıyorum lan?
<laughs>
Girişi.
Oğlum Burak'ın girişini yapmadın mı az önce?
Ben bozmadım oğlum. Hayır.
Abi,
Oha!
Benden öyle ses çıkmaz oğlum.
oha.
Oha! Benden mi çıkar öyle ses?
Evet.
La yürü.
Bak mükemmel. Bak.
Bence siz bir kapışın hadi bakalım.
Hangi okuz bunu yaptı?
<laughs> Oğlum bu şey yarışı lan.
Hangi okuz?
İç içe geçilen yarışlar.
Ha, öyle miyim?
Ulan Furkan ne adamsın. Bu arada arkadaşlar bu bölümde Cüneyt Bey, Berk Bey, Furkan Bey var.
Evet, ben varım.
Tuna Bey, Özkan Bey.
Basurum.
Mete zaten basur oldukları için yine gelemediler bu bölüme.
Bayağı uzun süredir bu.
Ve bu playlist'te Furkan'ın playlisti.
Ya ben de varmış yıllar önce duruyordu böyle.
Furkan dedi ki evet.
Dedim açayım kanka. Aç dedi.
Dedi kanka dedi illa ben playlist açmak istiyorum.
Açtım.
Lütfen ihtiyacım var. Hadi hadi devam et falan. İyi dedim hadi aç.
Yo.
Bu
Yani.
Açacağım playlist'e tüküreyim.
playlisti de
Ya ben şeyi
Hadi gönlün olsun hadi.
Ya
unutmuşum.
açtı.
araba birbirine çarpmıyor abi.
Açan adam
Tamam işte Cüneyt için yani bizim için çok iyi oldu.
Tamam ben mayın olmasın.
tam bir Cüneytlik.
Aynen Cüneyt için ideal ya.
Sonra dengesi dengesi konuşuyor doğru.
Bu <chuckles>
Bak benim dengemle oynamayın şu an. Benim
Bunu bir
Ben seninle
dengemle oynamayın.
dahaki yarışta düzeltiriz.
oynayacağım senin dengenle. Aa, neyse kanka. Yalnız bu ne yarışı? Wallride var mı burada bebeğim?
Var galiba kanka, hiçbir fikrim yok.
Evet
Gör.
Kanka bence sadece yarışıyoruz böyle.
arkadaşlar.
Trafik de yok.
Furkan'ın zevki. Furkan'ın zevki.
Ya bilmiyorum kanka, benim değil bu şeyde zaten.
Furkan bayağı güzel bir tercihmiş kanka.
Arkadaşlar yarışı Furkan düzenlemiş.
Al işte.
Hatta checkpointlerin yerlerini de o koymuş.
Aynen. Bizzat elleriyle tek tek.
Diyorsun.
Öyle bir şey yok ona.
Gördüm ki yaparken.
Al işte.
Aa, ne diyorsun ya?
Adam yaptı bunu.
Aa.
O değil de Cüneyt niye oynamıyor? Ha yo oynuyor.
Oynuyorum da benim
<chuckles>
Kanka
T20'm modifiyeli değilmiş.
Zevkli değil onun için şu an.
Turbosu yok şu an.
çarpmayınca o yarışamıyor kanka.
<laughs>
Gitmiyor arabası bomba olmayınca elin.
Kanka çarpmayı anlıyorum.
Kanka benim araba da gitmiyor W'ya basınca. Niye böyle?
Valla benim araba yine uçak gibi kaçıyor moruk.
Kanka benim kendime özel bir arabam niye yok?
Aa ben hatırladım bunu. Tamam bu o beyler.
Ne o beyler?
Evet şimdi artık hadi bakalım hayırlısı olsun.
Hadi 10 saat yapalım hadi.
Yok biz bunu daha önce oynamıştık la. Biz bunu daha önce oynadık.
Oynadınız mı?
Oynadık.
Yaptık mı öyle bir çılgınlık?
Yaptık kanka da bu çok zor değildi.
Oğlum bu ne lan?
Tamam çok zor değildi ki zaten yaptım.
Yaptın mı?
Güzel güzel. Baba yorgun.
Yalnız üçümüz de oraya çarptık yani.
Babaya neler oluyor?
Fark et.
Abi refleks olarak seni görünce şey oluyorum.
Kanka en son uçtum.
Mayın atmaya çalışıyor.
Ne oldu?
Hayır.
Mayın atıyor.
<chuckles> Aa geliyor.
<laughs> Kanka böyle yarışlar... Oha ne oldu lan? Böyle yarışlar bizim Cüneyt'e ters ya.
Ya abi bunu FPS modunda yapacaksın değil mi?
Bunda kavga yok, dövüş yok. Cüneyt nasıl oynayacak?
Bir dakika, bu arada Özkan, Tuna, kim var başka gelmeyen?
Mete.
Mete.
Mete. Bu arkadaşlar yine Basur. Onu demiş miydik?
Dedik.
Onu dedik ya.
Oho Cüneyt Bey sen.
Oo.
Oo.
Kanka oruçta değiliz.
Tabi yaş belli bir kemale erince.
Niye böyle oldu ki?
Hayır, Cüneyt Explorer yani.
Oruçta değiliz diye mi? <laughs> Aa, neyse.
<laughs>
Beyler ben wallride kısmını hallettim. Abiniz akıyor yine.
Ya abi
Windows'un yeni sürümünde tarayıcı olarak Cüneyt varmış.
Yani ben taratacağım şimdi, sen bekle.
Tara beni.
Kanka ama yeni sürümündeki hızlıymış lan.
İlla diyorsun ki biplesin.
Öyle diyorlar. Vallahi Cüneyt Bey.
Kanka hayır, sen burada bana mayın
İlla diyorsun ki
Seni bir bipleyeceğim bak en son.
atamazsın.
<laughs>
Vallahi bak kendine gelemeyeceksin ha.
hayır.
Uğraşma benimle çocuk.
Ha, ben
Hadi bak
Kanka ben de bir
küfür yok. Ben
Dünkü videoyu
pislerim o zaman.
küfür etmem.
atamadık zaten. Sus.
Ben küfür
10 saat uğraşalım şununla hadi. Dur.
Vallahi abiniz yine bitirdi beyler.
Ya bu nasıl bir hayat ya?
Nasıl bitirdin sen ya?
Kanka çok kolay ya.
Furkan harbiden açacağın playlist güzelmiş kanka yani.
<laughs>
Bence hep bunu oynayak aramızda biz.
Tamam, ben de bitiriyorum.
Tamam kanka.
Oğlum zor değil lan zaten.
Kanka zor değil ama ben hayatımda GTA oynayan insan değilim yani. Şimdi öyle düşününce.
Ya he, 50 level.
<laughs>
Hayatımda GTA.
Ulan ben bile hiç oynamıyorum 27 level.
GTA ne o ki ne ki ya diyor.
GTA ne ya?
Bu arada adam harbiden 3 level lan. <laughs> Öyle bir durum var.
Abi siz yalnız şey yapsaydınız keşke ya. Level falan biraz uğraşaymışsınız.
Vallahi hiç uğraşmadım
Kanka ben
Oha oğlum ne oluyor?
ya.
3 tane heist yaptım. 3 müydü, 4 müydü, 5 miydi?
Alt F4. O gün bugündür oyunu silmiştim diyor.
Aynen kanka, ondan sonra bir daha girmedim ben bu oyuna.
Kanka ondan güzel ama çeşitlilik yaz değil mi?
Yani aynen öyle.
Yani buna başka şey... Güzel yaptın işte ben. Aa bu Furkan'mış.
Bilin bakalım kim yaptı.
Furkan.
Kanka ben yapabilir miyim sence onu? Yani bir düşün.
Kanka çalışsan yaparsın bak, zeki çocuksun ama çalışmıyorsun.
Geliyorum kanka.
Aynen kanka, çalışsam yapacağım. Bak ilkokul öğretmenim de aynısını demişti.
Zaten bu bir standart değil midir kanka?
Aynen bütün sınıf arkadaşlarıma da aynısını demiş kanka. Sonradan öğren.
Sizin çocuk akıllı ama çalışmıyor, tembel.
Bizim oğlan <laughs> öyle başlıyor.
<laughs> Sizin oğlan çok zeki ama hiç çalışmıyor hiç. Hiç yapmıyor.
Biraz böyle kıpırdanır gibi oluyor, fırlıyor netle.
Kafası hep cinlikte. Hep cinlikte kafası.
Hep cinlikte.
Nerede karı kız?
Hep
Hep orada.
Ulan
Kantinden gofret
çöpün yanında duruyor.
DNF olmadın lan
çalıyor.
Çöpün yanında muhabbet ediyor.
Furkan. Aferin lan.
Görüyorum ben Instagram'lardan.
Yalnız son anda kurtuldun
Allah Allah.
Aynen 0.1 saniyeyle.
DNF'likten ha Furki. Aynen son böyle saliselerle kurtuldun.
Aynen.
Ay ben bekledim biraz. Beklemesem hiç.
<clears throat> Ya Cüneyt de olmasa var ya. Cüneyt adam.
Eyvallah.
Cüneyt mi yaptı?
Yalarım.
Kim yaptı?
O 29 level oldu.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Oha.
Ta ta ta. Oğlum bu benim hareket, gitarsız hiç hoş olmuyor.
<chuckles>
<laughs> En son fırlatıp atıyor.
<laughs>
Elinde ne var? Neyle hareket yapıyorsun?
Kanka bilmiyorum işte. <laughs> Hiç hoş değil o yüzden.
<coughs> Tövbe yarabbim.
<laughs>
Oraya bir çiçek falan koyarsın artık, şey yaparsın.
Aa.
Aa, yani bakalım Furkan'ın yeni haritasında neler var.
He ben bu nasıl şey yapacağım ben bunu?
Ağlamayın.
Yapabiliyor muyum?
F4.
Nasıl ya?
Kanka enter'a basacağım. Bu ne kadar...
GTA Race'i, GTA Race. GTA yarış.
Kanka
Oğlum bir tek ben
Bak First to Win'i 1 yap.
yok, Cüneyt var, hiç gerek yok ya.
First to Win'i 1 yap. Ayrıca bu GTA yarışı değil, çatışmaymış.
Çatışma mı? Ha tamam o zaman.
Evet. Direkt başlat.
Ben şimdi
Savaşıyoruz mu?
Ama Cüneyt giremedi galiba.
İngilizce deyince de bipleniyor mu?
Ne?
İngilizce bipleniyor mesela.
Yok ama İngilizcenin de şimdi bokunu çıkartmamak lazım yani. Dominant falan olur.
Cüneyt girsene o.
Zamanı doluyor. Tamam.
Sen niye? Ha tamam girdi.
Bu beyaz liste vardı sen verdin. Hangi de neredeydi o? Neyler var? Dur bakayım.
Bak çocuk, evini biliyorum.
Tamam ben Berk'leyim.
Benimle uğraşma. Tamam, biz de Cüneyt Bey'le olduk. Ready
Aynen.
Okey.
yapın da kapışalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Onaylıymış. F ile başlayan bir şey var. O onaysızmış galiba.
Bazuka var bizde.
Aa ben bunu oynadık.
Bu zaten bunun
Oynadık.
Roketler mi?
10.000 tane versiyonu var kanka.
Hakkınızı helal edin. Daha önce de demiştim. Bu videodan sonra büyük ihtimal hiçbir GTA videosunda olmayacağım.
<laughs>
<laughs> Buradan
Cüneyt kankam o dediğini, <laughs> o videoyu ne oluyor lan?
GTA serilerine.
Aa bu. O videoda o dediğim videoyu atmadık lan. <laughs>
Kanka onu söylemeyecektim de sen söyleyince hadi. Neyse.
Kanka geliyor.
Oğlum biz bunu oynadık değil mi? Tamam, hatırladım ben bunu.
Evet.
Kaç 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 kaç.
Nerede lan?
Selamun aleyküm.
Oğlum aa hareketlere bak. Hareketlere bak.
Yalnız atılmıyor bomba. Aa, bombayı atmadı lan.
Ha bir şey patladı dur kaç.
Neyse dur.
La bir şey olmaz.
Aa C4 varmış.
Yalnız demin çok güzel döndüm ama atamadım ya.
Kısmet kanka bu işler ya.
Kaka kısmet kaka. Belli mi olur kaka.
Kanka kanka kısmet kanka.
Dur geliyorum geliyorum dur geliyorum. Dur. Oo, bu çok saçma bir hareket oldu galiba.
No no öleceğim. Kaç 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 kaç.
Oğlum araba. Allah Allah.
Oğlum
Oh yanımda patladı.
Sticky bomb atmıyor ya.
ölüyoruz abi.
Ha.
Yanımda patladı.
Abi ölüyoruz.
Tamam, birisi gitti.
Sıkıyorum. Tamam bunlar bizde ya.
No.
Sanki öldüm.
Selamünaleyküm canım. Furkan ne haber ya?
Patla patla. Oh gidiyordum lan aslında.
Ölmedin mi lan?
Hayır gidiyordum oraya doğru ama.
Kanka hala ısrarla hayata tutunuyor ya. Ben olsam aşağıya atlamıştım.
Oha.
Aa
Hayırdır?
<laughs> Birader sen hayırdır ya.
Furkan kardeşim patlatıyor ya.
Bak bak izle şimdi.
Selamünaleyküm kanka. Baba ne haber ya? Lan öldü lan.
Oğlum şaşı mısın lan?
öldü.
Nasıl
Aa,
Lan öldü.
vuramadın onu?
ben kazandım sana.
Oğlum havada sticky bomb'u çekmiyor ya.
Ben değil. Biz.
Biz kazandık.
Biz yaptık.
Ulan keşke 2 round yapsaymışız ha.
Deseydin kanka sen dediğini yap.
Tamam şimdi bizde yok.
Oha 47 level olmuşum.
Bir dakika bitti mi şu an? Ne demek ya?
Evet biz kazandık.
He galiba bitti. Tek round olunca herhalde hızlı ve seri bir şey oldu.
Aynen aynen sanki. Biraz öyle.
Hayır canım karşı takım da geçmesi
Neyse canımız sağ olsun ya.
Mi?
gerekiyor.
Hiç değil mi ya? Acaba bir tur daha olabilir mi?
Evet evet.
Bir round daha olabilir herhalde.
Geçeceğiz galiba. Yok geçmiyormuşuz.
Yok.
Tahmin.
Neyse son şey neymiş bakalım.
Hadi bakalım. Dünyanın en hızlı playlisti.
<laughs> Burak'ın playlistlerini çekiyoruz.
Benim değil lan bu. Bu playlisti ben hazırlamadım arkadaşlar. Tamamen Furkan'ın yapması.
Sövüyorsanız Furkan'a sövün.
<laughs> Benimle alakası yok bu işin.
<laughs>
Şimdi burada bir değiştireceğim bir şey var mı?
En güzel playlistleri Mete hazırlıyor.
Kanka zaten Last Man Standing 4 roundu 2 rounda çevir. Ya da 4 round olsun, hadi boş ver. 4 round olsun, boş ver.
Tamam.
Başlat.
Hadi yolo.
Başka bir şey yok değil mi?
Hadi bak.
Forced Pickup falan var.
Aa, Titan Death Run. Death Run lan.
Yok yok 4 round koy, koy gitsin hadi.
Tamam koydum gitti.
Yapıştır.
Hadi bakayım sal gitsin. Titan Detran dedi. Yine biz Cüneyt Bey'le takım olduk lan.
Death Run işte.
Ben gene back'teyim.
Ben de sen göz.
Titan uçak değil miydi ya? Titan değil miydi o uçağın adı?
Lan Titan.
Ha Jumbo'ydu. <laughs> Ey gidem hesap bulasın.
Ha, biz vurmaya çalışıyoruz. Dürbünlüyle AWP ile vur.
Ne güzel günlerdi ya.
Ha biz bunu da oynadık.
Yaptık mı? Ben bunu ilk defa oynuyorum sanırım.
Nerede lan bunlar?
Aşağı düştüm lan.
<laughs>
Bırak bırak bırak, hiç hareket etme, biz kazanacağız.
Kanka biz burada oturalım sohbet edelim.
Evet, Furkan daha önce oynamamış kanka bunu. <laughs>
Aa gitti. Burak gitti.
Oğlum. <laughs>
Gitti.
Ulan o az daha ben de gidiyordum ha.
Kanka zıplamak gerek.
Oğlum ne oluyor lan?
Yapraklı.
Biri uçtu.
Kanka ben hiçbir şey yapmadım lan orada.
Yaprak döküm oğlum.
Ay zıplamak gerek.
Kanka konu ne burada?
Yok oğlum.
Burak'a vur Burak'a.
Burak nerede ki?
Oğlum
Kanka yine düş.
Dedim.
aralardan geçiyor bak orada yukarıda.
Dedim. Söyleme sus.
Gördüm tam onu, Allah belasını verdi onun zaten.
Sus söyleme bir şey. Tamam kaybettik biz, tamam.
Tamam.
Kanka ben çarpıldım otomatik ben.
Kanka müthiş yeteneklerimle kazandım bunu ben.
Oğlum beddua mı ettiniz, ne yaptınız lan?
Şimdi biz kaçacağız.
Vallahi ben ettim. Açık söyleyeyim.
Yalnız Allah'tan bunu 4 tur yapmışız ha.
Değil mi?
Aynen.
<laughs> Yoksa dünyanın en hızlı playlist olacaktı gerçekten.
Hadi bakalım. Bu sefer biz kaçacağız.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Böyle dikkat et ölme.
Oğlum zaten bir şey yapmamıza gerek kalmıyor ki. Kendi kendine ölünüyor bu haritada.
<laughs>
Dikkat et. Abi kontrol etmesi çok zor şeyi, karakteri. Yani bir tıklıyorsun 10 adım atıyor.
Ne diyorsun ya? Tıklayınca mı atıyor? Sen de ondandır problem kanka.
Allah biz karakterimizi kontrol edebiliyoruz.
Bence mevzu çıkar.
<laughs>
Oğlum çıksın diye uğraşıyorum işte ya.
Bence harbiden bu konu hani tartışmaya doğru gidiyor Cüneyt.
Rating rating.
Bence bitirelim burada.
Yok bitirmiyorum, devam.
Bu ilişki burada bitemez.
Bak oğlum elimde bıçak var.
Oğlum havadayız lan.
Olsun. O bıçakta en sevdiğim aksiyon.
Oğlum havada duruyorum lan.
Aa ben biliyorum lan bunu.
Hayda.
Tamam.
He.
Oo dedim öleceğiz herhalde.
Hadi koş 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 koş.
Neredesiniz lan? Aha gördüm ha.
Söylemem.
Atladık.
Kanka söylemene gerek yok, gördük mü sizi?
<laughs>
Oğlum ölüyoruz.
Çıkın lan ortaya. Akreplere kemirteceğim sizi.
<laughs>
Ölüyoruz abi.
Nereye gidiyorlar lan? Ha. Bak bak.
Kanka şu uçağın oradalar.
Oğlum burada niye araba var la?
Oğlum neredesiniz? Ne arabası?
Kanka arkamızda bir tane hain konu.
Aha üstte üstte üstte. Bak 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 orada bak.
Lan aşağı.
Oğlum aşağı atladı.
Aa,
<laughs>
Aa biri intihar etti, sıkıntı yok.
ulan vurmadım seni. Yeri nerede?
O da orada orada orada. Arkasında bir yerde.
Gel.
<gasps> Ay az daha uçuyordu beni. Oğlum çok zor lan burada durmak valla.
Gel.
İşte onu diyorum ya.
Nerede lan?
Aha çıktı çıktı.
Tamam gelecek gelecek.
Hey ölüyordum.
Kanka ben tam orada öldüm de sen bilirsin yani yine de.
Oha vuruluyordum lan.
Ulan son anda kaçtı ha.
Ha.
Kanka uçağın dengesini bozdum. Bir şeyler yaptım.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oğlum uçağa bak uçağa.
Aha kanka gidiyorum.
Gitti mi?
Oğlum kaç kilosun lan, nasıl deviriyorsun o uçağı?
Ayağa kalk, ayağa kalk.
Kanka uçağı ben devirdim la.
Ha.
Uçağı vurdular kanka.
Aa bak bak bak.
Dedim ben de.
Oğlum adam solda.
Oğlum üsttekileri de atabiliyorum ha.
Söyleme ya. Tüm büyüyü bozdun ya.
Ne diyorsun? Oğlum herif gitmiş gitmiş.
Gidiyorum.
Oğlum bak nasıl koş. <laughs>
Kafasını attım lan kamyonu. <laughs>
Oğlum hani bir insan kafasına kamyon düşerek neden ölür
Oğlum kafama kamyon düştü.
Kanka biz uçak düşüren adamlarız bugüne bugün yani.
yani?
Ya.
Adam bir mermiyle uçağın dengesini bozdu.
Oğlum adamın ölümü şöyle bak. Kafasına kamyon düştü ve öldü. Bir düşün, bir hayal et.
Abi. <laughs> Allah
Kanka hayal ettim de hiç hoş değil yani.
Yani acayip işte, hayat böyle sürprizlerle dolu.
Tabii kanka ne olun ne o ana konuşamıyorum lan. <laughs> Ne?
Hii! Geçen hıçkırık vardı ya bir tane video.
Her an hıçkırık tuttuydu başında da.
<laughs> Videoda 10 dakika hıçkırdı adam.
Aa.
Allah uçak kazası verme.
Bu kısım ne kadar uzun sürüyor oğlum ya?
Ya ya. Bir yaptığı bir şey de yok.
Hadi bakalım.
Güzel ama işte.
Arka plan da çok çalışıyor abi ondan.
<laughs>
Cüneyt Bey güzel bir teknik taktik uygulamamız lazım.
Şimdi kanka anında düşürüyorum hepsini. Hatta vurdum.
Uçabiliyor musun sen? Ben uçamıyorum.
Hadi hadi bekliyorum.
O zaman atlamayacağım.
Kanka ben onu çok denedim de. Olmuyor. Oğlum uçak muçak var lan orada bizim her yerde.
İlk yere geçersek kurtarırız gibi geliyor bana.
Galiba öyle bir şey. Tam bir ölüm yolu ha.
Oo, ölüm yolu.
Ben bayağı ilerledim de kafama kamyon düştü işte.
Oğlum ha.
Bak bir.
Korktum lan.
Baba çelik yelek baba. Beni vurdular baba yürü.
Vurdun mu?
Vurmaz mısın be? Hayır herif.
Hala inmedi biri aşağı. Heh.
Dur. Helikoptere bir şey oldu.
Helikoptere.
He.
Helikopter.
Ek.
Ay git.
Ne helikoptere? Uçak o.
Bak şimdi ölecek bir tanesi.
Nasıl geçeceğiz lan oradan?
Kanka çok basit. Bak şöyle.
<laughs>
Oğlum sen ne yapıyorsun? Oo lag girdi bende demin. Sen dağa taşa uçtun.
Aynen. Aa, vuruyordum lan. Al düş.
Oha herif kafasına kamyon attı ama bir şey olmadı.
Aa kamyon.
Oğlum yolu kapattı kamyon.
<laughs>
Dur dur. Arkadan geçebilirim.
Kanka neresi? Patlayacak lan patlayacak.
Yanıyor kamyon.
Gel buraya gel buraya gel.
Geç geç arkadan geç.
Kanka oraya gelemem.
Nasıl gelemiyorsun lan? Oğlum atlarsın atlarsın buraya atlarsın kanka.
Kanka tamam kurtardım.
Ha okey o zaman. O patlasın ben öyle geçeceğim.
Hayır.
Vurdum. Düştü.
Aha.
Oğlum bu ne zaman patlayacak acaba?
Aha gidiyor. Oley.
Oğlum şey araba düşüyor ya çok saçma ya.
Burak nerede?
Baba buradan
Burak nerede?
Ha orada hala yaşamaya çalışıyor.
nasıl geçeceğim ben ya?
Uçakta mı?
Yok bak şurada
Kanka sağ
Helikopterde o zaman.
ateş ettiğim yerde.
geçiyorsun. Ha.
Ha tamam.
Aa yanıyor lan. Patlat patlat.
Geçtim.
Üzerinden geçeceksin galiba. Oradan gitme, orada hata veriyor. Ha üzerinden git.
Oo.
Öl lan.
Vurdum.
Ben de vurdum.
Vurdun mu? Delik deşik oldum lan. Hayır. <laughs>
<laughs>
Aha.
Aa!
Beni uçak kurtardı la az önce.
Kanka bu nasıl, buradan nasıl geçeyim ya?
Geçiliyor kanka.
Yok canım.
Geç geç geç.
<laughs>
Ha!
Oğlum!
Aa düştü. Oh, havada vurdum.
Neyse en azından vurularak öldüm.
Oğlum havada vurdum.
Bana da zemin vurdu.
Bunu bitirebilen var mı?
Ben bitirmiştim bir keresinde.
Ya bırak Allah aşkına ya Furkan ya.
Ama geçen senenin başlarıydı herhalde.
Gençtik o zamanlar, hızlı.
Sene <laughs> geçen sene.
O zamanlar gençtik, hızlı hızlı çocuklardık.
Playlist'i kim açtı?
Furkan arkadaşlar ben bir daha bildireyim mi?
Hatırlatayım dedim.
Abi şu kısım ne kadar uzun sürüyor.
Hadi ya bak.
Vallahi felç ediyor insana ha.
Bir hadi biz kazanacağız belki.
<clears throat> Yani kanka benim sayemde.
Ulan ben havada vuruyorum ya.
La havada vurmazsan yere düşüp ölecek zaten.
<clears throat>
Yo belki hayatta kalacağım.
Hey.
İmkansız.
Öldürmeyen Allah öldürmez oğlum.
Kanka yere
İşte o.
Connection lost hatası.
düştüğünde ben öldürürüm o zaman yani.
Bu sefer yapacağım kanka, izle. Bitireceğim.
Diyorsun.
Bitireceğim.
Nerede doğduk lan?
Yine aynısı ya. Havada doğuruyor da sonra
Havada mı doğuruyor?
havada doğurup yere bırakıyor kanka. Neredeydi bunlar? Şuradalar.
<laughs> Ölüyoruz abi. Deliloy deliloy de.
İniyor iniyor, uçuyor, güzel uçuyor.
<clears throat>
Düşmüyor mu lan?
Aynen aynen. Lag var.
Hadi kafasına. Haydi
Oo!
Oğlum ne oluyor lan?
kafasına.
Oha.
Headshot.
Kafasına düşmedi mi lan kamyon?
Düşmedi.
Buradan.
Hadi bak.
Ha biraz vuruldum.
Furkan sana inancım tam la.
Oğlum ben hiç görmüyorum ya adam.
Kanka gidiyorum.
Uuu son anda kaçtın ha Furki.
Çıkım.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Kanka.
Aa!
Oğlum bir insan havada yürüyebilir mi?
Yap.
Niye yaptın o hareketi?
Kanka.
Bırak, ben de atlıyorum.
<laughs> Sen ne yaptın?
Gitti GG. Yere mi düştün lan?
Evet.
Atladım ya. Ha.
Sen mi atladın?
Ben de atladım. O da yere düştü. Böyle bitti.
O abi o uçağı şey yaptınız. Geçemedim.
E kanka yani bizim yapacağımız bu olay bu zaten.
Geçilir.
İyi ben sizi geç.
Ne yapalım? Oo yalnız alan kazanıyor mu şimdi?
Yok 4 tur değil miydi?
E tamam 4 tur oldu.
4.
Bir dakika, kim kazandı şimdi?
3 tur la öyle yazıyor.
Ha doğru.
Neredeyiz oğlum 3 turda?
3 of 3 yazıyor yani.
Ulan 2 round biz yendik, 2 round siz
Aa!
Map oğlum.
yendiniz, 4 tur.
Üçüncü harita yani. Birin üçü, üçün üçü.
Ha siz harita olarak diyorsunuz.
Ya bitti galiba. Biz yendik.
Çok bozdun seni.
Bir dakika, berabere mi bitti yoksa?
Hayır oğlum bir tur daha işte 2-2 olduğu için 5'e uzadı. Ana bu kadar zor bir şey değil bu ya.
5'e değil 3'e uzadı.
Kanka nasıl oluyor ya?
Kanka berabere bitemez ya.
Çok garip. Bence o net.
Nasıl oluyor abi?
Şey yapalım hadi.
Burak'cığım.
Ya arkadaşlar bu insanlar niye böyle oldular bilmiyorum.
Kaybettik.
Abi nasıl oluyor öyle, ben anlamadım. Abi nasıl?
Ha ilk bize.
Ya nasıl ya?
Oğlum zaten öleceğiz, sıkıntı yok.
<laughs>
Siz yeneceksiniz kanka merak etme.
Hayır abi ben kabul edemem bunu.
Oh. Oğlum bence şey olabilir ha. Bir el daha onları attırabilir Cüneyt kanka.
Ha.
Oğlum uçağa vurdum, uçak yamuldu la.
Oha.
Uçağın kanadına vuracağım şimdi onları, bekle dur.
Uçağın kanadındayım, uçamadım anne.
Savaşa soktular, koşturdum. Uçakta bir hareketlenme var. Sanki.
Oo. Oha oha oha.
Bırak gittim.
Yine mi düştün lan?
<laughs>
Ulan ne güzel düştü ha.
Dur dur bak.
Kameraya poz vererek düştü vallahi.
Oha. Kaldığım yer... Ha iyi kalmamış. Abi bu çok riskli yürüyor burada ya.
Kanka kontrole bas.
Oğlum.
Hadi geç bundan.
<laughs> Hadi geç.
Ha doğru. Çok iyi evet.
Hadi geç.
<laughs>
Ya baba zaten yamulmuşuz bir dur. Ya oğlum burada... Ha.
Mermi duvardan geçiyor mu la CS gibi?
Oğlum buradan nerede nasıl zıplayacağız ya?
Deniyorum kanka şu an.
<laughs>
Bak vuracağım.
Oğlum adam koşarak gidiyor la harbi harbi.
Tamam hadi bakayım. Haydi bakayım. Güzel. Geçtik tamam.
Lan ana geçti.
Allah'ım yarabbim.
Ha kurtar.
Oğlum aşağı sürüneydim çok üzüldüm.
Çok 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 çok.
Kanka koşmuyor lan, marş basmıyor.
Üzül. Şimdi üzül.
Hadi bakalım. Sakin. Sakin.
<laughs>
Kafana uçak düşecek şimdi.
Oğlum çok stres yaptım dur ha.
Hadi bakalım. Hadi oraya tamam.
Geç geçebilirsen.
Oradan göremiyorlar seni.
Oha kafama düştü lan kamyon.
Göremiyor, göremiyor. Sıkıntı yok. Dedim.
Kanka kafama kamyon düştü ölmedim.
Devam devam devam. Orayı da atla. Çok güzel. Sakin şimdi.
İşte bu. İşte bu be.
Sakin. Lan.
Lan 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 lan.
Oğlum o patlamıyor mu?
Bekle canım.
Hadi lan.
Hadi.
La pat.
Ha patlarsa patlasın birader ya.
Geride duruyor ha.
Kanka ayağından vur, ayağından.
Abi olmaz böyle bir şey ya.
<laughs>
Vallahi böyle bir şey olur mu? Ayıptır günahtır bu ya.
İşte bu be.
Dominate.
Oğlum oradan geçsem ama kesin ölürdüm ha.
Kanka orada ayağın gözüküyordu ya.
Bir alev vardı. Kanka sen beni öldürmedin. Bomba patladı öldüm.
Ya ama ayağından da vurdum yani.
Bak.
Etkisi olmuş olabilir.
Yani etkisi olmuş olabilir sanki biraz.
Ama kafasına kamyon düşünce çok komik oldu lan.
<laughs> İki tane vurdum ben, düşüyor böyle.
Ulan kafama harbiden düştü kamyon ölmedim ha.
GTA'da her şey olabilir. Kafanıza kamyonla düşüyor.
Bir el daha acaba attıracak mı yoksa bitti mi?
Oha, Cüneyt'in level'ı neden 294?
Çünkü ben bir asosyalim. Ben çünkü birden çok
Ha.
Bir el daha.
yaşamı seçtim.
Bir el daha var bence beyler. Ben dedim bir el daha var.
Bu yaşamdan dolayı inanılmaz
Olmayan yaşamdan dolayı sanırım.
<laughs> Oyun oynamaktan ha.
reflekslerim şey var değil mi?
Hani olmayan hayattan.
Yok lan yok, ben bildiğin asosyalim. <laughs>
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Kanka kazanıyor muyuz bu sefer?
Kazan.
Yok. Oo bu video bitmez beyler.
<laughs>
<laughs> Sen istedin kanka. Koş koş koş.
Bili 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 bili.
<laughs> Uf
Üf baba fena
Vuramadım.
vurdun mu lan?
atladı. Oha. Ölüyoruz abi.
Vurdun mu lan?
Aha.
Aha vurdu lan.
Hocam
Ulan vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar ha.
orayı kaçırdım.
Furkan benim ekranımda şu an havada yürüyor.
Bir kişi yine atladı aşağı.
Kanka olur bazen öyle şeyler.
Furkan bende de aşağı düştü düştü geri geldi.
Kaç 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 kaç. Heh.
Kamyon havada kaldı birader. Böyle bir şey olur mu ya?
İyi tamam.
Oğlum dur, her şeyi sıkma. Bölüm mü geç?
Kanka ne varsa basıyorum.
Oğlum buradan nasıl geçti o? Aa.
Kanka adam gidiyor.
Kanka sen ona odaklan, ben arkadakine odaklanayım.
Tamam.
Oğlum buradan geçilmez ki. Nasıl geçeceğim?
Tamam, o araçtan geçemeyecek.
Oğlum Furkan'ın kafasına uçak muçak ne varsa attım la.
Onu salla.
Oğlum bu uçak yamuldu bildiğin. Oğlum ben aşağıya düştüm. <laughs>
I believe I can.
Tamam gittiler.
Tamam yani aşağı düşmedim. Direkt üstüme düştü. Ezildim.
Kanka hayat. Yaşamak da ölmek de bir ekip işi.
Oh.
Oğlum bu bitmiyor ha.
Ekip değil aslında. Kendi kendine öldü o. Ben çoktan ölmüştüm yani. Tek başına öldü.
O zaman haydi birlikte.
O zaman şöyle yapalım.
Salla salla beni salla.
Ateş etmeyin siz. Ateş etmeden bitirmeye çalışalım.
Sonra?
Ondan sonra tam tersi olsun bu sefer.
Allah Allah.
Öyle çünkü öbür türlü zaten ateş edince de zorlanıyor. Bu sabaha kadar sürer yani.
Allah Allah.
Zaten sabah olmuş. O da ayrı bir konu.
Cüneyt Bey ve muhteşem fikirleri.
Bak ateş etmeyin. Ya bir şekilde bitirirsek bitiririz zaten.
Ya tamam.
Kanka İstanbul'a geleyim istersen şey yapayım.
Ondan sonra sıra size geç.
Evinin camlarını falan sileyim. Yemek yapayım sana.
20 lira atarım.
<laughs>
<laughs> Ha, deme öyle.
Deme öyle.
İdiot. <laughs> Yürü bakalım. Cüneyt Bey.
Ha, bak şimdi direkt vuracağım.
30 liraya şey.
Ulan biz buradan böyle yürüyeceğimize direkt aşağı... Ha yok buradan atlanmıyorum. Şuraya atlanır mı dedim ama.
Burak ve zeki fikirleri.
Kanka öyle bir gözüküyor ki atlanıyor gibiydi lan.
O uçağı yamultmak da.
Oha. <laughs> Uçağın üstüne kamyon mamyon.
<laughs> Geçmeyeceksiniz.
Burak çok alakasız bir yerde yürüyorsun gözüküyor la bende.
Kanka lag var.
Hı.
Kanka onu niye patlatıyorsun la? Daha burada değil la.
Kanka yürü.
Dur dur.
Oha.
Dur dur. He.
<laughs> Dur dur. Ne? Tamam. Yerin.
Tamam. O arabada.
Burak kayıyorum, kayıyorum.
O düşmüyor kanka.
Oğlum araba bana çarptı lan.
Hayat kanka.
Ya abi bu nasıl bir şey ya?
Devam, sakin.
Neredesiniz ya?
Oğlum aşağıya düştüm yine ya.
Gördüler.
Tamam bu el bizde
Beni gördüler.
Ya.
kanka dur.
<laughs>
Lan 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 Allah'ım ben de düştüm ya.
Za.
Yeter artık bu dünya. Haydi kanka.
Oğlum bu nasıl bir kader?
Umutlarımız sende Cüneyt Bey.
<clears throat> Cüneyt'te mi?
Oğlum düşsene lan aşağı.
Ya umudu hani en son bağlayan kişi bence Cüneyt.
Ya bir dur. Cüneyt neredesin?
Ben de yine havada gözüküyor.
Gökyüzünde yürüyor lan adam. Moonwalk.
Neredesin ya?
Şu an düştü.
Ha.
<laughs> Ah ah dank.
Oh yeah. Oh.
Cüneyt mi lan o?
Uçak düştü.
Güzel gidiyorsun Cüneyt Bey, haydi. Çok bekleme orada, üstünde uçak var.
Bakayım.
Atla.
Nerede ben göremiyorum ki.
Ben de göremiyorum kanka.
Umutlar Cüneyt Bey'de.
Görsem söyleyeceğim de.
Ben gördüm.
Güzel güzel, olumlu. Kamyona dikkat. Oo, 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 oğlum çok pis oldu lan. Oha, üstün ne oldu lan?
Sus sus sus.
Gördüm lan kafasını.
Allah Allah.
Kafasını bırak da. <laughs> Oğlum orada çok acı. Oha. Kanka oradan çabuk geç. Çabuk geç oradan. Çabuk geç. İyi iyi, ateş etmediniz.
Oğlum nasıl hızlandın sen?
Aa.
Mu bıç.
Al sana mubıç.
Oğlum burası tehlikeli. Üstten üstten galiba. Üsttendir abi. Hah aynen. Haydi Cüneyt Bey, başaracaksın.
Nereye la?
Yapma be.
Za.
Yap.
Kanka hareket etti la.
Ha.
Ya işte böyle kazanırız.
Bileydim.
Evet.
Ama bayağı ilerledim.
Aynen aynen.
Aynen bayağı ilerledi.
Rekor Cüneyt Bey'de.
Gelişme var.
Tebrik ederiz ama biz en iyisiyiz.
Kanka o zaman şimdi şey yapalım. Siz ateş etmeyin.
Yeah.
<laughs>
Oğlum ona da gerek yok ki. Daha demin kendi kendine öldü zaten. Biz direkt aşağı atalım kendini.
Kanka.
Nasıl ya? Niye biz kaybettik oğlum?
Çünkü biz en iyisiyiz.
Ulan 2-2 bitti ya.
Çünkü biz mükemmeliz.
Evet arkadaşlar.
Niye böyle oldu lan?
Yine gün geçmiyor ki bir GTA'nın azizliğine uğramayalım.
Ha uykulu oyuncu kendini öldürdü, ondan oldu.
Evet, bu videoyu burada bitiriyoruz efendim.
Birinci kim? Birinci.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
Abone olmayın.
Abone olmayı unutmayın.